Merhaba arkadaşlar, ben Aysun Zorlubilek. Bu akşam size niyet nedir, niyetin önemi, niyetin gücü, nasıl niyet yapılır gibi konuda kısa kısa bir şeyler anlatmak istiyorum. Niyet aslında bizim bir çeşit isteğimiz oluyor. İsteğimizi dile getiriş tarzımız. Ama biz niyetleri genelde çok yuvarlak bir şekilde yapıyoruz. İşte mutlu olmak istiyorum. Ama bizi neyin mutlu ettiğini bilmiyoruz. İşte bu niyetimizi daha detaylandırdığımızda, ne istediğimizi bildiğimizde bize sistem onu veriyor. Hani kuantum çalışma dediği de aslında bu. Kuantum alanda istediğini kendine çekme tekniği. Niyetimizi olmuş gibi düşünüyoruz. Beni ne mutlu ediyor? İşte beni bahçeli bir evde çiçek sulamak mutlu ediyor. Orada işte toprağın kokusunu hissediyorum. Çiçekleri sularken suyun sesini imgeliyorum. İşte çiçeklerin açtığını imgeliyorum. Doğanın güzelliğini imgeliyorum. Mis gibi havanın duruşunu imgeliyorum. Anlatabildim mi? Burada bir sürü duyu organımızı harekete geçirerek niyetimizin olduğunu düşünüyoruz. Bize ne öğretildi? Sakın isteme, bir şey istemek ayıptır gibi. Dolayısıyla biz hep yuvarlak şeyler istiyoruz. İşte mutlu ve huzurlu bir yuva istiyorum. Peki beni ne mutlu eder? Benim huzurumu ne sağlar? Kimine maddi olarak huzur gerekiyor. Yani maddi anlamda çok parası olduğunda huzurlu olduğunu hissediyor. İşte alışverişe gittiğinde, marka giyindiğinde, lüks arabalara bindiğinde. Kimi de diyor ki ben doğada su sesini dinleyerek huzurlu olabilirim. Herkesin istekleri farklı, herkesin niyetleri farklı ama detaylandırmadığımız hiçbir şey bize yaklaşmıyor. İşte bu tarz niyet çalışmalarını yaparken imajinasyon çok önemli. Yani ben imajine edemiyorum dediğiniz şeyde de niyetlerinize bir niyet panosu yapabilirsiniz. Özellikle yeni aylarda bu niyet panosuna nasıl bir şey istiyorsunuz, nasıl bir yaşam istiyorsunuz, onun işte nasıl bir ev mi, araba mı fotoğrafını koyarsınız ve bunun içinde nasıl yaşadığınızı, nasıl bindiğinizi, arabanın kokusunu, işte direksiyondaki duruşunuzu, hani istediğiniz eğer arabaysa, hep böyle ev, araba gibi materyallere odaklanıyoruz belki ama manevi isteklerimiz için de niyetlerimiz olabilir. Kendimizi hep doğada da imgeleyebilirsiniz. Eğer doğa size huzur veriyorsa, tek isteğiniz, tek niyetiniz sürekli doğayla bütünleşmek, işte ruhsal olarak gelişmekse bu tarz şeyleri de 5 duyu organınızı düşünerek, imgeleyerek, çalıştırarak yapabilirsiniz.
Ben mesela kendim için diyeyim, yılbaşından önce bir araba modelini telefonumun arka fotoğrafı yaptım. Ve bir süre sonra onu almak nasip oldu. Çünkü sabah ve akşam o arabaya bindiğimi imgeledim. Hangi sabah ve hangi akşam? Sabah uyandığımız ilk saatler ve gece uykuya yatarkenki ilk saatler. Geceye o niyetle başlıyorsunuz. O olmuş gibi düşünerek o isteğinizle. Tüm gece boyunca siz uykudayken o bilinçaltınız onu olmuş gibi imgeliyor. Ve sabah da yine aynı veriyi bilgisayar programına verdiğinizi düşünürseniz yine aynı veriyle, aynı niyetler, aynı istekler, aynı duyguları verdiğinizde bir süre sonra beyniniz onu hayal ve gerçek mi ayırt edemediği için size onu veriyor. Bunu her konuda deneyebilirsiniz. Bankada mı çalışmak istiyorsunuz bir iş olarak? Hani hangi işse, ben şimdi banka olarak aklıma geldi şu an. İşte bankaya nasıl girersiniz? Topuklu ayakkabılarla mı girersiniz? Nasıl bankoda oturursunuz? Müşteriler nasıl karşınızda dizilir? Nasıl onlarla konuşursunuz? İşte gelen müşterinin parfüm kokusu atıyorum. Size hitap şekilleri, parayı uzatışları, siz parayı bankaya makinede nasıl yatırıyorsunuz? İşte klimanın çalışması gibi gibi gibi. Yani sanki orada yaşıyormuş gibi niyetinizi koyduğunuzda gerçekten niyetinizin çok çok hızlı bir şekilde gerçekleştiğini görüyorsunuz. Çünkü biz düşünce gücüyle yaşayan varlıklarız. Kuantum bir alanda yaşıyoruz ve bu kuantum alandaki yaşamımızda düşüncelerimize hız vererek oluşturuyoruz. Düşündüğünüz her şey muhakkak er ya da geç yaşamınıza girer arkadaşlar. Bu iyisi de yanlışı da. Eğer bir korkunuz varsa, korkular da o kadar hızlı gelişir ki siz fark etmezsiniz onu, o korkunuzu gerçekleştirdiniz. Aynı niyetiniz gibi korkunuz da koşa koşa size gelir. Çünkü siz niyetinizle o düşündüğünüz düşünceye, neyse bu, iyi ya da kötü, doğru ya da yanlış neyse, siz neyi düşünürseniz onu güçlendirdiğiniz için hayatınıza o çok daha hızlı bir şekilde gelir. Eğer siz sürekli borçlarınıza odaklanıyorsanız borcunuzu büyütürsünüz. Ama sizin niyetiniz borçlarınızı bitirmekti. Ben borçlarımı bitirmek istiyorum. Peki ne yapıyorsun bitirmek için? Çalışıyorum, olmuyor. Hayır, bunun da ötesinde bir şey yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bir kere borçlarla ilgili soru sormanız gerekiyor kendinize ve sisteme ve bunun yanında odağınızı borçlardan farklı bir yere çekmeniz gerekiyor. Hadi onu yapamadınız. Borçlarınız bittiğinizde nasıl bir yaşam sürerdiniz? Borçlarınız bittiğinizde hangi düşüncelere sahip oldunuz? Borçlarınız bittiğinde nasıl bir yaşam sizi beklerdi?
Ya da borçsuz olmak neye benzerdi gibi düşüncelerle kendinizi o borcunuzun tamamen bittiğini imgeleyerek bir alan geliştirebilirsiniz. Kendinize bir yaratım yapabilirsiniz. Artık düşünce gücünün kuvvetini ve olabilme kapasitesini hemen hemen herkes günümüzde kabul etmiş vaziyette. Ama beynimizin de bir bilgisayar olduğunu biliyoruz artık. Ve bu bilgisayara verilen verileri biz kendimiz veriyoruz. İşte bunlara verirken ona ne kadar ince detay verdiğiniz çok önemli. İşte az önce dediğim gibi arabaysa ben fotoğrafı cep telefonuna arka model yaptım dedim ya. Rengi, markası, işte duruşu, tekerleğin boyu, neyse alacağınız ajenta gibi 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 her şeyi tek tek ince ince düşünürseniz inanın sistem o kadar hızlı çalışıyor ki sizin için. Paranız yoksa bile bir yerden bir şekilde kapılar açılıyor ve o sizin kapınıza siz anlamadan geliyor. Ben mümkün değil dediğim pek çok şeyi bu şekilde hayatımda yaşadım ve yaşıyorum. Siz de muhakkak yaşıyorsunuz ama bunun farkında olarak lütfen yapmaya çalışın. Ne yapıyoruz? Niyetlerimize ince detay veriyoruz. İşte ben mutlu bir evlilik istiyorum diyor arkadaşlar. Peki mutlu bir evlilik nasıl bir şey? Yani evlilikte nasıl mutlu olunuyor? Ya da sizi ne mutlu eder? Nasıl bir erkek ya da nasıl bir kadın mutlu eder? Hangi özellikleri istiyorsunuz? Gününüz nasıl geçse bir evlilikte mutlu olurdunuz? İşte beyefendi mutfakta, siz içeride kitap okuyarak mı mutluluk algılıyorsunuz? Ya da sürekli tatillere, turistik gezilere giderek mi mutlu oluyorsunuz? Bunların detayını vererek hayalinizde onları mış gibi yaşayın lütfen. O kişi yanınızda olduğunda siz ne hissedersiniz, nasıl bir coşkudasınız, tüm bütün duygularınızı, düşüncelerinizi, bu çalışmaları tabii ki en az 21 gün yapıyoruz. Bunu unutmuyoruz. Çünkü beynimiz ancak 21 günde onun gerçek mi, hayal mi olduğunu algılamayı bırakıyor ve size onu enerjisel olarak hayatınıza çekiyor. Evet, benden söylemesi, denemesi sizden. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.